Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History yeniden canlanan Osmanlı bölüm sekizde sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar bir önceki bölümde hain saldırı Moldova bize saldırmıştı. Şu toprakları ondan almıştık. Arkadaşlar Almanya Avusturya Arşidüklüğüne ve İsviçre'ye tekrardan bastırmış bu bölümde ve Belçika ve İsviçre arasında bir savaş dönmüş. Hollanda da bunu fırsat bilmiş herhalde. Bakalım Almanya şu an hala İsviçre ile bir savaşta. Arkadaşlar ben Yunanistan'ın müttefikliği bu sefer bozmayacağım. Çünkü Suriye'yi ortadan yok ettikten sonra Suriye çok güçlü bir devlet. Tabii bu süreçte bizim bir tane daha müttefike ihtiyacımız var. Antik Mısır olarak düşünüyorum ben. Bu yüzden ilişkileri bayağı bir geliştiriyorum bunlarla. Hatta ayrıca da bunlara e, hediye vereceğim. Hediye armağan gönder. Bütçemden iki bin lira gönderiyorum Antik Mısır'a. Kabul etti deme şerefsiz. Bu ne oğlum? Asiler. Evet. Bu asiler her yerden fırlıyor yani maşallah. Bu tur, bu bölümde arkadaşlar Suriye'yi yok etmemiz gerekiyor artık. Ya baksanıza buralara girmiş. Bak şuralara full girmiş. Buraları almış. Van bizde mi Van? Van bizde mi? Van bizde galiba. Bizde değil. Ne bizdesi? Abi İran, Suriye birlikte olup bize girmişti. Şerefsiz, hain, alçak herifler. Bakalım Antik Mısır. İttifaklık teklif ediyorum. Düşük olmasına rağmen. Hani belki kabul kabul görür. Reddedildi. Tabii ki reddedilecek. Şimdi e, büyük gücüz oğlum bir de. Yani niye reddediyorsa. Bayağı bir araştırma yapacağız. O ampul yandı. Kolonizasyona verelim. Bir tane daha. Rusya askeri erişim istiyor. Rusya hala Polonya ile savaşta ama ben bunu tabii ki geri çeviriyorum. Yatırımlardan çekilelim. İki tur boyunca bir de borç ödeme meselemiz var.
Rusya beş bin altın. Asgari erişim. Sınırımda bir savaş istemiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle istemiyorum. O yüzden maalesef Rusya Polonya istiyor bu sefer de. Polonya büyük bir teklif ama tabii ki de geri çeviriyorum bu durumu. Taraf tutmuyorum arkadaşlar. Antik Mısır artı on sekiz ittifak talep edeceğim, yine de edeceğim yani. Red göreceğini bilmeme rağmen. Savaştayken aa bir savaş çıkmış. İrlanda ile Fransa arasında. Fransa girmiş ve kazanmış sanırım. Oo, İsviçre yok olmuş. İspanya bile gelmiş. Bakalım neler dönüyor, neler dönüyor. Bakacağız sonuca. İngiltere bayağıdır sessiz bekliyor. Yukarıda da olaylar dönmeye devam ediyor. Para biriktirmeye devam edelim. Asimile Ukrayna ile ateş kesimiz dolmuş. Süremiz bitmiş. Ben şöyle bir tane daha bir armağan gönderiyorum. yirmi iki bin liralık. Antik Mısır'a yalaklık yapıyoruz. Acaba biz para gönderdiğimiz için buna karşı mı geliyor halk? Bundan dolayı mı asiler çıkıyor? Tam olarak anlamadım da biz niye galip gelemedik bu savaştan? Şükür. Hırvatistan bizi dost medeniyetlere eklemiş. Aramız da çok iyi. Hırvatistan yalaklık yapma kanka. Senin ben ta anana şimdi var ya bir şeyler söylerim. Hakaret et. Eksi on. Antik Mısır. İttifak talep et. Çok düşük. Neden? Hırvatistan'a hakaret ettiğimiz için. Allah bizim iyiliğimizi vermesin. Versin. Tövbe tövbe. Danimarka Hollanda savaşa girmiş. Hollanda sana ne oluyor? Hollanda vallahi bir büyüdü. O zaman e, Suriye'ye bir savaş ilan etmeyeceğim arkadaşlar bu bölümde. O kadar Suriye'ye savaş ilan edecek kadar bir gücümüz yok. Gürcistan'a girebiliriz ama. O yüzden Gürcistan'ı bir yok edelim, arada parçalayalım. Mısır, senin de Allah belanı versin diyorum. Her yere bas. Hareket puanı bitti. Almanya adam olmaya başlamış.
Almanya şu an Avusturya ile bir ateşkese girmiş. Gürcistan hemen savaş ilan et. Müttefik istemiyorum. Kendim seni ben hem üstten hem alttan gireceğim. Seni böyle kaşarlı böyle sucuksuz ama böyle kaşarlı, bol kaşarlı tosta çeviriyorum. Abi tek turda yuttuk adamı. Abo! Ama tabii ki bize işlemiyor. Tüm gücünü başkentte saklıyormuş şerefsiz. Abi siz manyak mısınız ya? Neyse, kazandığımız kesin. Bu da buraya girsin. Sen onun yardıma git. Tek turda bitirecektik adamları. Hayal ettiğimiz gibi olmadı. Olsun, hemen de bitirdik. Ben sana şöyle tek atmak istiyorum. Çok güzel. Talepleri gönder. Mecbur kabul edecek. Hemen asimile işlemlerimizi gerçekleştirelim buralardan da. Araştırma ve yatırım vereceğim. Mutluluğumuz yükselsin. Şu an ülkemiz güzel ilerliyor. Yalnız Suriye ve İran'a ben sağlam çakacağım. Beklesin o eşek herifler. Suudi Arabistan İran'a karşı koalisyon. Kabul edebilirim yani. Olabilir. Hatta kabul edelim bunu ya. Çok mantıklı değil mi? Bana mantıklı geldi. Bak Antik Mısır'da da bir ilişki geliştirme var. Bizi dost medeniyetleri almış. Biz yine bir şansımızı deneyelim. Ne oluyor lan? Ananı avradını lan. Direkt mi başladı savaş? Lan mal gibi turu geçtim. Adam reddetti. Reddeder tabii. Savaşa girdik. Boş yere videoyu uzattık ya. Baksanıza. Gelin şuraya ya. Şuraya hareket. Ulan hemen şimdi mi başlar bir savaş? Ben sanıyorum ki arkadaşlar daha hazırlık aşamalarımız vesaire var. Daha ya koalisyon kurduk öylesine yani. Savaşa daha başlamadık sanıyordum. Eşek herifler ya. Beni oyuna getirdiler.
Neyse, müttefikimiz de bastırsın yani. O kadar koalisyon kurduk birlikte. O da bana bir yardımı dokunsun yani onunla. Değil mi Suudi Arabistan kardeş? Şuradan da bir ordu yetiştirelim. Çok kötü ordu yetiştirimi. Bak Suudi Arabistan hala dalmamış. Şerefsizlik yapıyor. İnşallah güçlenip dalacak. Şu an ben e, Suriye ile ilişkileri geliştirmek istiyorum. Arkamdan saldırabilir. Çünkü Suriye çok çakal. Çok eşek. Hatta ben ona saldırmazlık paktı göndermek istiyorum. kırk turluk. Aşırı aşırı işime yarayacak bir hamle olur bu benim için. Hemen ben turu atlıyorum. Zaten arkadaşlar İran'ın bir bok yaptığı yoktu. Suriye ile birlikte daldıkları için çok toprak kaybetmiştik. Yani biz onlardan güçlüydük diye hatırlıyorum. Şu Gürcistan abo. Kral siz azıcık bir vergi verin. Bir vergilerinize muhtacız yani. Vergisiz olmaz. Vergi almak zorundayız. Şöyle bir bölün sen ya, boş ver. Ordu basamıyoruz asimilelerden dolayı. Aa, yukarıdaki iki bin beş yüzlük orduyu hareket ettirmeyi unuttum. Sıkıntılı bir savaş dönüyor. Çok çok içeri girdiler ya. Vallahi çok girdiler içeri. Bizim bu şey ne örüyor abi? Suudi Arabistan. İnşallah kendine toprak aldırtmayacak. Bedavaya toprak vermek zorunda kalmayacağız. Çünkü biz de şişek gibi orada savaşıyoruz bak. Sen şuraya git. Seni ikiye bölelim. Seni de hop hop ikiye bölelim. Siz şurada birleşin. Hemen o Azerbaycan topraklarını ele geçiriyoruz yavaştan. Azerbaycan'ı da yeniden kurabiliriz belki. Belli olmaz yani. İçimizde bir vasal olarak, bize müttefik çıkacak bir devlet olarak hiç belli olmaz. Şunun büyük bir çoğunluğunu oraya gönderelim. Şu an çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Bak Suudi Arabistan, adamın asabını bozma. Bu arada topraklarımızı da kurtardık bak. Herkes şu an bizlerle birlikte müttefik olmak istiyor. Antik Mısır. Sana muhtaç değilim artık. Bu tur biraz da asimilelerimizi gerçekleştirelim arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Şu an abi eski defteri kapatıyoruz diyebiliriz. Neydi? Öyle bir söz vardı. Eski defteri kapatıyoruz muydu? Neydi? Hatırlamıyorum artık.
Ama oradan sağlam bir ordu geliyor. Şu anda ülkemizin topraklarını İran'dan çıkarttık, kurtardık. Bunu söyleyebilirim. üç bine bastık. üç bine bastık değil. üç bin ordu bastık. Güzel. Bayağı güzel yani. Sen de buraya gelirsin. İran güçlenmeye başladı. Abi bu koalisyonun ne anlamı kaldı şimdi, affedersiniz. Vay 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 vay. Tamam, vergileri düşürelim. Bak Arabistan. Sana şimdi buradan bir şeyler söyleyeceğim. Vallahi billahi nedir bu ya? Bu nasıl koalisyon ya? Bir dakika abi. Onlar savaşta mı? Savaşta. Ama İran bütün güçlerini bize veriyor. Neden? Sevgili, sevgisiz salak İran. Neden? Oğlum orada bayağı bir şey yapmamız gerekecek. Bildirimler de geliyor yavaştan. Belki bu savaş dokuzuncu bölüme zıplayabilir. Baksanıza. Suriye bu arada saldırmazlık paktımızı kabul etmiş miydi? Abo, Suriye'nin dost medeniyetlere bak. Benden de ilişki geliştiriyormuş. Bizim çok fena ordulara ihtiyacımız var. Çok önemli bir şeyler oluyor. Tamam. Bu burayı kapatacağım, bu sınırı şimdi. İçerideki askerleri de yok ettik. Oğlum çok güçlü geldiler. Çok güçlü geldiler. Ukrayna ile savaştayız arkadaşlar. Ülke çöküyor mu, şahlanıyor mu belli değil. Bir sonraki videomuza devam edelim buna. Şu an olaylar kızıştı arkadaşlar. Bir yandan Ukrayna, bir yandan İran, bir de Suriye bastırırsa ben bu Suudi Arabistan'ın ta bir şey diyeceğim şimdi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.